Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videomuzda gördüğünüz gibi karşımızda içli köfteler duruyor. Evet arkadaşlar, içli köfteleri arazi araştırmasından geldim. Ondan sonra karnım çok aç. Ne yapayım bugün dedim. Aklıma şey geldi. Böyle hani dağda bulamayacağımız, arazide bulamayacağımız bir şey yapayım dedim. Tabi biraz yapması kolay değil. Dedim bugün bu videomda içli köfte yapayım. Şöyle bir, evet, tadına da bakayım. Evet. Evet, gerçekten çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, gerçekten harika. Şimdi değerli arkadaşlar, bakın içli köfte kendi ellerimle yaptım. Çok lezzetli olması karşısında dayanılmaz bir tat da verdim. Evet, bunları kızarttım ama bunları kızartmadım. Bundan tam 77 tane yaptım değerli arkadaşlar. 77 tane. Evet. Arkadaşlar, isterseniz tarifini vereyim. Size yapabilirsiniz. Arkadaşlar, 1 kilogram kıyma, yağsız kıyma değerli arkadaşlar. Yani orta yağlı falan diyorlar. Çok yağlı iyi değil. Zaten yağda kızardığı için. 1 kilogram dana yağsız kıyma, 750 gram soğan değerli arkadaşlar. Yani 750 gram soğanla şey yapıyorsunuz. Soğanı rendeliyorsunuz. Ondan sonra kıymanın içine katıyorsunuz. 1 kilogram ince bulgur değerli arkadaşlar. 1,5 su bardağı arkadaşlar galeta unu. Yarım paket irmik. Bir kaşık salça. Yeteri kadar keyfinize göre, damak tadınıza göre pul biber, karabiber, o da keyfinize göre ne kadar katarsanız katın. Bir de tuz değerli arkadaşlar. Bunları bir çiğ köfte leğeninde yoğuruyorsunuz. Böyle çiğ köfte yoğurur gibi yoğuruyorsunuz. Ondan sonra değerli arkadaşlar, tabi bu kıymayı bununla yoğurmuyorsunuz. Kıymayı soğanla beraber Soğanla kıymayı birlikte hazırlıyorsunuz. Diğerlerine de katıyorsunuz. Dış kısmını, yani şu dış kısmını hazırlıyorsunuz değerli arkadaşlar. Şöyle daha gösterelim. Evet, şu dış kısmını hazırlıyorsunuz. O hazırladığınız kıymayı, soğanı vesaire, baharatı falan filan aynı zamanda içine de katıyorsunuz. Dolayısıyla değerli arkadaşlar işte gördüğünüz gibi şahane bir içli köfte çıkıyor. Gerçekten tadı çok güzel, lezzetli. Bir tanesini şöyle bir alalım tekrar. Şöyle bir ısırayım. Harika. Çok nefis. Dağdan, araziden insan aç gelince hiçbir şey yemeye gerek yok. Öncelikli olarak bir bardak aç karnına su için. Bunu yemeye başlamadan önce bir bardak su için. Bir 5 dakika 10 dakika geçsin. Ondan sonra değerli arkadaşlar işte bu saydığım, tarif ettiğim gibi yapın bunları. Ondan sonra başlayın, oturun, yiyin. Takriben bir 40 dakika falan bunları hazırlamam sürdü. 70'e yakın köfte hazırladım. Ben biraz el becerisi olan bir adamım. Bir şey kimseden beklemem. Ondan sonra işte gördüğünüz gibi kendin pişir, kendin ye. İşte bu şekilde şöyle değerli seyircilerimle bu güzel ziyafeti paylaşayım istedim. Bir gün Elmas Nasıl Bulunur kanalı olarak hakikaten ileriki zamanda büyük bir içli köfte partisi vereceğim. Evet, ileriki zamanda, zaman bulduğum zaman bunu yapacağım. Evet, değerli seyircilerimden de davet edeceğim. Kanalımızda bizi gerçekten çok seven, bizi daima seyreden, kanalımızdan bilgi alan çok kıymetli seyircilerimiz var. Hakikaten onlara sevgi ve saygılar gönderiyorum buradan. Ancak değerli arkadaşlar, ben hiçbir zaman <coughs> hayat boyu kötülükten yana olmadım. İnsanların, kimsenin ekmeğiyle falan da oynamadım. Ama bu kanal kurduktan sonra Bizi seven insanlar olduğu gibi, yani bizi çok seven olduğu gibi yer yer ufak tefek sevmeyen insanlar da çıktı. Ancak evet, bu köfteleri şöyle bir göstereyim. Bunlar pişmemişleri değerli arkadaşlar. Yani işin özünde şu var. Önemli olan insanız neticede. Bakın bir kanal kurduk. Adına Elmas Nasıl Bulunur kanalı koyduk. Burada hakikaten çok değerli bilgiler sunuyoruz. Aşağı yukarı 6-7 aydır bu kanala emek veriyorum. Kanalı tabii 8-9 ay önce, 10 ay önce kurduk ama iki video yayınlamış bırakmıştık. Ancak gerçekten müthiş bir performans gösterdim. Evet, dolayısıyla da burada önemli olan herkesin, bakın işte önümüzde içli köfte var. Belki kim bilir bir fakirin sofrasında yiyecek, bırak içli köfteyi, kuru ekmek bile olmayan insanlar vardır. Bizim buradaki amacımızı birçok insan anlamayabilir. Yani bizim buradaki amacımız insanlarımızı 2023 yılına yetiştirip madencilikte çığır açmaktır. Ve insanlarımıza bilgi birikimimizi sunmak ve gerçekten de insanlara bir güzel hizmet vermektir. Burada başka bir çıkarımız yok. Evet. Tabii dediğim gibi herkes ekmeğini kazansın. Ben kimsenin ekmeğiyle oynayan bir adam değilim. Asla da öyle bir niyetim olmaz hiçbir zaman. Ancak yer yer böyle saçma sapan insanlarla da karşılaşıyoruz. Bunlar da tabii et kemiksiz olmuyor. Ama olumlu karşılamıyoruz. Adam elmastan anlamaz. Adam kalkmış orada elmasla ilgili benim videomun altında bana karşı sanki ben işin uzmanı hocası değilim, o hocasıymış gibi yorum yapıyor. Biliyorsan, çok biliyorsan niye seyrediyorsun benim kanalımı? Öyle değil mi? Yani haksız mıyım? Bizim burada amacımız bilmeyen insanlarımıza hakikaten doğru, ilkeli ve dürüst bir bilgi sunmaktır. Bizim buradaki amacımız farklı bir şey olamaz ki. Allah'a milyonlarca milyonlarca defa şükrediyorum. Çünkü böyle bir bilginin, bilimin içerisindeyim. Bu tabii öyle hemen bir günde olmuyor. Ömrümü verdim. Ve bu ömrümü verdiğim şeyleri öncelikle Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin sınırları içerisindeki bütün Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin vatandaşlarıyla bizim insanımızla paylaşmak amacı. İkincisi, bakın az önce bir şey söyledim. O yarımçuk kalmasın. Tabii konumuz elmas, taş vesaire değil ama önümüzde bir ganimet var. Bunu ben kendi ellerimle hazırladım. Biraz hazırlaması kolay olmadı. 40 dakika mı 45 dakika mı aldı.
Ama ne dedik? Garibanın belki evinde, sofrasında ekmek, kuru ekmek yok. Kim bilir ne sıkıntılar içerisinde olan insanlarımız var. Ülkemizin toprakları içerisinde borundan tutun, yarı değerli taşından tutun, elmasından, safirinden, yakutundan, değerli taş ve yarı değerli taşların hepsi kuzu gibi yatıyor. Altın madenlerimiz kuzu gibi yatıyor. Yer yer çıkartılıyor ama yeteri kadar çıkartılmıyor. Bunlarla ilgili insanımızı bilgilendiriyoruz. Yer yer hakikaten şey olsun, hani bir nüans olsun, bir hoş bir seda olsun diye de işte efendim gördüğünüz gibi böyle köfteler, içli köfteler falan yapıyoruz. Evet, yapıyorum ellerimle. Sonra onu da afiyetle yiyorum. Evet, harika. Gerçekten güzel. Şimdi isterim herkesin sofrasında böyle, hani bunlar çok pahalı şeyler değil ama tabii parası olmayan için pahalı, lüks gelebilir. Umarım herkesin sofrasında böyle güzel ganimetler olsun. Bütün dünyada, sadece kendi ülkemizde değil, bütün dünyada yoksulların, fakirlerin umudu, ışığı olalım istiyorum. Tabii zenginlere Allah daha çok versin, fakirlere de versin. Niye vermesin ki? Yani bu dünyaya bir kere geliyoruz. Evet, şu ganimetlerden faydalanalım. Çünkü önemli olan paylaşmaktır. Çünkü insanoğlu dünyaya gelirken çıplak doğar gelir. Daha sonra üzerine bir şeyler örterler, kundaklarlar. Daha sonra büyümeye başlar. Büyüdükten sonra iki seçenek vardır. Ya fakir olursunuz ya zengin. Gerçi şimdiki dünyada orta sınıf kalmadı. Dolayısıyla da burada önemli olan bütün insanlarımıza bilgiyi donanımlı olarak sunmak, o insanlarımızın da evet bu güzel olanaklardan faydalanmasını sağlamaktır. Bu kanaldaki amacımız odur. Bizi evet eleştiren insanlar var.
Ama tabii iyi yönde insanlar eleştirsinler. Ama biz orada kötü bir şey yaptığımızı zannetmiyorum. Güzel bir şeyler yapıyoruz. İnsan bir teşekkür eder. Teşekkür eden çok insanımız var orada. Kanalımızda seyircilerimiz var ama bazen oradan anlamsız şeyler yazanlar da var. Onlar tabii hemen derhal engelliyoruz. Onlara asla müsaade etmiyoruz. <clears throat> Dolayısıyla da Elmas Nasıl Bulunur kanalı tam 50 ülkede seyrediliyor. Prime Time'dan girip bakıyorum zaman zaman yer yer. Gün içerisinde bakamıyorum çünkü çalışmalar dışarıda yapıyorum. Ve çok acıkıyorum. Bu arazide insan çok acıkıyor değerli seyircilerim. İnanın ki müthiş acıkıyor insan. Yani bazen böyle bir köfteye cebinizden çıkar 5000 lira veresiniz geliyor arazide. Çünkü arazide para harcayamıyorsunuz. Bunun için Allah kimseyi aç bırakmasın. Ben her gün iyi kötü açlığı yaşıyorum arazide. Evet. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar ne dedik? 1 kilo kıyma, yağsız kıyma, 750 gram soğan, 1 kilogram ince bulgur, 1,5 su bardağı galeta unu, yarım paket irmik, evet, bir kaşık salça, pul biber, karabiber, tuz. İşte bunlarla değerli arkadaşlar gördüğünüz gibi şahane bir ganimet yapıyorsunuz. Bu saydıklarımdan tam 77 tane işte gördüğünüz gibi bu böyle köfte çıkıyor. 3 köfte çıkıyor. Ve inanın çok lezzetli. <coughs> Evet, biraz da <clears throat> su içeyim. Evet, meşrubatmış, su değilmiş. Gazoz. Evet. Evet değerli arkadaşlar. Yani Allah kimseyi aç bırakmasın. Yoksullara, fakirlere, evet olmayanlara da Cenab-ı Allah dergahı izzetinden göndersin. Herkes birbirine güzel ve iyi davransın ve herkesin sofrası dolu olsun istiyoruz. Bu tabii öyle söylemekle falan olmuyor değerli arkadaşlar. Bu paylaşmakla olur. Biz ilmimizin zekatını veriyoruz. Benim bu kanalda çok böyle gelirim falan yok. Yani bunun verdiği de benim arabamın bir günlük yakıtı değil. 10 ayda verdiği benim arabamın 2 günlük 3 günlük yakıtı değil. Biz burada ciddi bir efor sarf ediyoruz. Neden bu eforu sarf ediyoruz değerli arkadaşlar? Çünkü insanımız bilgi sahibi olsun. Nedense uzun yıllar bizim insanımızı bilgiden mahrum bıraktılar. Ama biz ortaya çıktık.
Bizi eleştiren, eleştirmeyen, seven, sevmeyen hiç kimseyi dinlemeden evet çekiyoruz, yayınlıyoruz ve sağ olsun 50 ülkede, ülkemiz dahil olmak üzere en çok tabii ülkemiz seyrediyor. Ama başta Almanya, Birleşik Devletler olmak üzere dünyada 50 tane ülkede seyrediliyoruz ve bu benim için bir iftihar vesilesidir. Daha çok seyredileceğimizi biliyorum ve insanlarımıza ve dünyadaki tüm insanlara doğru bilgi aktarıyoruz. Onun bilincinde ve farkındayım. Evet, tabii burada önemli olan bu videoda şundan söz etmek istedim. İşte önümüzde bir ganimet var. Gördüğünüz gibi bunu hayatı boyunca birkaç sefer yemeyen insanlar var. Biz onları da düşünüyoruz. Onun için bu videoları yayınlıyoruz ki doğada, evet tabii bu dünyada kimse kimseye bedava bir şey vermiyor. Ancak hepimiz çalışarak ve hepimiz bir şeyleri elde etmek için çalışarak, çok çalışarak uğraşıyoruz. Ve en önemlisi değerli arkadaşlar, herkesin karnı tok olsun istiyorum. Bütün samimiyetimle ve iyi niyetimle söylüyorum. Bizi sevmeyen insanlar da kanalımızı seyrediyor. Onun da farkındayım. Ancak bizi eleştirmeyin demiyorum. Gayet tabii ki eleştirilerinizi haklı, güzel eleştirileri videolarımın altında yazabilirsiniz. Ama şiddet, cebir, küfür, hakaret gibi kelimelere videolarımın altında ve kanalımda asla, asla, asla izin vermeyeceğim. Bu kim olursa olsun herkes <clears throat> kendine nasıl davranılması gerekiyorsa bir başkasına da öyle davranmak mecburiyetindedir ve hepimiz öyle olmak zorundayız. Yani kendimize nasıl davranıyorsak başkasına da öyle davranmak zorundayız. Evet, bizi çekemeyenler de olabilir. Bizi çok seven insan var. Bunun farkındayız. Ama şımarmıyoruz, böbürlenmiyoruz ve dolayısıyla da herkese saygı duyarak, sevgi göstererek evet bu videoları çekiyoruz ve Elmas Nasıl Bulunur kanalımızda yayınlıyoruz. Ve yer yer başka farklı bir şey olsun diye de işte gördüğünüz gibi el cihazlarımızla böyle köfteler yapıyoruz. Ve siz değerli arkadaşlarımıza, değerli seyircilerimize <clears throat> işte videolar yayınlıyoruz. Sizler de izliyorsunuz. Aslına bakarsanız burada bizler hepimiz bu Elmas Nasıl Bulunur kanalımızda büyük bir aileyiz. İnanın ki öyle düşünüyorum. İleriki zamanda çok güzel hedeflerde, çok güzel şeyler yapacağımıza da inanıyorum.
Tekrar buradan şunu söylemek istiyorum. Biz yeryüzünde hiç kimsenin canlı olarak yaşayan hiç kimsenin ekmeğiyle oynamayız. Şunu da söyleyeyim. Kimseyi de işimizle, aşımızla, ekmeğimizle oynatmayız. Saygı duyuyorsak, sevgi duyuyorsak bunun kıymeti bilinmelidir. Ve emek veriyorsak, bir şeyleri yayınlıyorsak, değerli insanlarımız buradan bilgi alıyorsa birileri bunu kıskanmamalıdır. Kıskanıyorsa da içinde bir hasetlik, fesatlık varsa da onun problemidir. Dolayısıyla da dünyada en güzel şey paylaşmaktır diyoruz değerli arkadaşlar. Allah-u Teala kimseyi aç ve susuz bırakmasın. Yeryüzünde hiçbir canlı açlığı ve susuzluğu hak etmiyor. Dünyanın birçok ülkesinde gördüm, yaşadım ve anladım ki dünyada her şeyin sahibi olsanız da en kötü şey açlıktır. Açlıkla mücadele eden bir sürü ülke, insan ve canlı vardır. Cenab-ı Hak onlara da versin, getirsin. Evet, işte gördüğünüz gibi değerli seyircilerim ve saygıdeğer arkadaşlarım, Elmas Nasıl Bulunur kanalının pek kıymetli, değerli izleyicileri. Önümüzde işte bir ganimet var. O ganimeti sizlere gösterdik. Niye gösterdik? Paylaşımdan aslında bu videoda söz etmek istedik. Çünkü paylaşım dünyada en güzel ve dinimizin de emrettiği bir olgudur. Başka bir videoda tekrar buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kendinize davrandığınız gibi başkalarına da davranın. Hepimiz bunu yapalım ve dünya mutlu olsun. Mutluluk dünyada en güzel olgudur. Evet, tokluk ve şükretmek dünyada en güzel şeydir. Hepinizi yüce yaratan Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Hoşça kalın.